Oğlunu çok severdim. Ama yapmak zorundaydım. İnandın mı? Meliha teyze sen, sen annemden daha yakındın bana. Vallahi. Mert. Mert senin gözlerinde Ömer'i görüyorum biliyor musun? Kardeşim benim.
Öldürürüm lan seni!
Mert! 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 Mert!
Manyak mısın oğlum, Allah kahretsin.
Mert! Sağ olun. Cengiz. Ali. Sağ olun. İyi ki geldiniz. Siz kim bu adamın? Benim güzel kocamın gözünün içine bakıp konuşmak kim? Siz kim pişman olmak kim? Siz kim af dilemek kim? Siz kim benim oğlumu sevmek kim? İyi ki geldiniz. En nihayetinde. Onca yıl sonra. Gerçek yüzünüzü gösterdiniz. Siz yılansınız. Yılanlar.
Vicdan sesi bana. Tamam. Çıkın. Defolun evimden.
Çıktığım gün ilk iş silah aldım. İkinizin de kafasına sıkacaktım.
Neden yapmadın?
Yapamadım. Siz benim en iyi arkadaşlarımdınız. Onu unutamadım. Ben unutamadım. Siz nasıl unuttunuz? Ha? Nasıl unuttunuz?
Ömer.
Ömer deme bana. Nerede lan Ömer? Ha? Görüyor musun Ömer'i? Nerede ha? Sizin Ömer'e yaptığınız en kötü şey, en kötü şey onu ezele çevirmekti.
Yok bir şeye çevirdiğimiz ya.
Kes sesini, konuşma. Bahar'ın öldüğü gün var ya Ali.
Abi.
O gün ben de anladım. Sen dedin bana Ali. Yok. İçeride Ömer kalmamış dedin. Haklıydın. Kimin intikamını alacağım şimdi? İntikam bitti.
Bırakacağım mı yani? Hepten.
Bırakacağım Cengiz. Hepten özgürsünüz.
Ne dedim ben sana?
Baştan başlamaya özgürsünüz. Ne demek o, anladınız mı?
Bugünden önce yaşamadınız demek. Bu mahalle artık yok. Kumarhane yok. Gittiğiniz lokanta, yürüdüğünüz sokak, selam verdiğiniz ahbap yok. Tefo. Tefo iyi arkadaşın oldu Ali, değil mi? Artık Tefo yok. Bir önceki hayatınızda neyiniz varsa hiçbiri yok. Özgürsünüz o demek. Anlaştık mı?
Kısasa kısas diyorsun. Anlaştık.
Dur bir dakika, dur dur. Dur. Anlaştık, ne anlaştık? Sen benim sandığım şeyi mi söylüyorsun?
Neyin vardı önceki hayatında? Ailen mi? Artık yok. Karın mı vardı Cengiz? Eyşan'ı artık görmeyeceksin. Çocuğun mu vardı? Artık yok.
Olmaz. Olmaz!
Can'ı görmeyeceksin. Hiçbir zaman.
Hayır. Hayır lan Ezel. Ezel bak sen, sen anlayamazsın. Can olmaz. Olmaz. Haksızlık.
Haksızlık mı? Benim bir oğlum varmış Cengiz. Ben hapishanede yatarken benim bir oğlum varmış burada. Haksızlık ha? Hem de ne haksızlık.
Bir, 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 bir dinle sen beni. Yani <laughs> şu anda sana ne diyebiliriz ki? Yani o kadar haklısın ki hiçbir şey diyemeyiz ama ama ne olur bak sen bizim gibi değilsin. Can benim oğlum. Onu ben, onu ben büyüttüm, ben yetiştirdim. O benim canım.
Cengiz!
Ya bir düşün. Allah için, Allah için onu düşün. Can'a ne olacak onu düşün.
Zor olacak. Ama yapacağım.
Değişirim. Değişirim. Can, <laughs> canı, canı hak ederim. Yani ben bambaşka biri olurum. Ya bambaşka biri olurum. Değişirim Ezel. Ya istenmez ki bu, istenmez Ezel.
Ben de hak edeceğim oğlumu. Önce ona yaraşır bir baba olacağım. Sonra bir gün kucaklayacağım oğlumu. Her şeyimi aldınız Cengiz. Bunu bana vereceksiniz. Can benim oğlum. Oğlumu bana geri vereceksin. Anlaştık mı?
Ah Ömer ah.
Anlaştık mı?
Anlaştık. Anlaştık.
Biz ettik, biz bulduk. Adamın hakkı lan.
Nereye gidiyor sanıyorsun? Saf Ali abi. Ha? Cana mı? Bu adam ne istiyor biliyor musun? Eyşan'ı oğlum. Eyşan'ı.
Yani hepimiz sevdik Ezel'i. Cengiz de, Can da, ben de. Sonra, sonra işte buradayım. Bir şey demeyecek misiniz?
Vay canına. Hamide Hanım, ceketimi getirir misin lütfen? Anneanne kurabiyesi yaptın mı?
Bir dur, daha dün yedin.
Tamam, durdum işte bir gün. Hadi ne olur.
Kenan Bey'e bir şey söyleyin. Şekeri var, bir şey olacak, çok korkuyorum.
Bir şey olmaz. Sonra bir hafta yok söz. Ya güne başlamadan iki tane kurabiye çok mu Allah aşkına? Zaten bütün gün canımız çıkıyor. Haksız mıyım?
Siz hiç beklediğim gibi biri çıkmadınız.
Öyle mi? Siz nasıl birini bekliyordunuz?
Bilmem. Daha soğuk, daha katı birini. Evinizde uşaklar falan bekliyordum. Daha karanlık, daha ürkütücü bir yer belki. Ama burası daha çok şeye benziyor.
Eve mi? Doğru, burası benim evim. Beklediğiniz gibi çıkmadığım için özür dilerim. Ama baksanıza Ezel de beklediğiniz gibi çıkmamış değil mi? Biz bütün gece Ezel'i konuştuk. Ne biliyoruz onun hakkında? Onun hakkında hiçbir şey bilmediğimizi.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sizin gibi.
Benim gibi? Benim gizlediğim bir şey yok ki. Hayatım ortada. Ben birazdan yönetim kuruluna gidiyorum. Sonra bir bakanla öğle yemeği var. Sonra televizyon kanalında bir görüşmem var. Sonra da galiba Çin'den gelen bir ekip var, onlarla buluşacağım.
Zor hayat.
Zor. Zor ama güzel. Size bir şey söyleyeyim mi Eyşan? Ne olursa olsun, başımıza ne felaket gelirse gelsin. Hayat çok güzel. Anneanne kurabiyesi Hamide Hanım. Lütfen.